Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz arkadaşlar. Stickman Party bazılarınız biliyordur arkadaşlar. Ben biliyordum arkadaşlar. Stickman Party güncellenmiş, yenilenmiş arkadaşlar.
Bir ödül de ödül.
Mağazaya geliyoruz.
Ben mami.
Etiketleri diyor arkadaşlar.
Ben mami
Bu gelmiş arkadaşlar yeni olarak.
ben mami.
Renklerin resmi değişmiş.
Ben mami.
Arabalar aynı. Tamam bir dur bir dur.
Ben mami büyük ama.
Yeni renkler gelmiş.
Ben ma.
Tanklar yenilenmiş. Arkadaşlar bunu isteyerek ve söyleyerek diyorum. Burada en güzellikli tanklar arkadaşlar. Arkadaşlar şu tankların güzelliğine bakın ya. 0 liramız da var tabi arkadaşlar.
Tamam.
Daha yeni aldık.
Ödül de ödül.
Şurada Edil varmış, dur. Toplamak diyelim.
Anne.
Çarpı basalım. Tamamdır, 100 liramızı aldık.
Tamam.
Macera yenilenmiş.
Hayır, o da ödül de.
Burada ne seçiyoruz ki?
Ha.
Dur, yeni oyunlar gelmiş mi ona bakalım. Tamam ya, biliyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir şey olacak diye biliyorum. Aa yokmuş ya.
Oyun.
Ya arkadaşlar ya. Hadi şampiyonluk yapalım, tamam mı? Şuradan.
Evet.
İlk kişilik, evet. Hangisini seçelim? Şunu seçelim ya.
Evet.
9 oyun. Aslında ilk önce tank seçelim değil mi? İlk önce tank. Hayaletleri seçelim ya. Bir şunu seçelim. Şunu. Şunu şunu şunu. Şunu şunu. Ondan sonra bir de şunu seçelim. Bu da çok güzeldir. Bunu seçelim. Ha başka seçelim. Hadi hadi. Hadi hadi Bedran. Hadi Bedran. Tank oynuyoruz, tank. Aa tankların haritası yenilenmiş arkadaşlar.
Beni öldürdü. Beni öldürdü.
Tamam.
Ya. Hep
Dur Bedran, ondan öcünü alacağım. Seni yeşil mi öldürdü seni?
sarı öldürdü.
Oha! Arkadaşlar bir de kazanan demesinin şeyi değişmiş. Aa böyle bir şey çıkmış bize.
Ya ben ağlıyorum ya.
Aa hareketler değişmiş bir de.
Of ya hep ağlıyorum.
Hareketler değişmemiş ya. Ya ben iki olmuşum.
Hep ben ağlıyorum.
<laughs> Bedran ağlıyor arkadaşlar.
Ben de şey bu.
Bedran abi. Anam hayalet çıkacak, hayalet.
Ay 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 ay. Çok korktum.
Sessiz ol Bedran.
Hayatım biliyorum kafamı anam.
Hop. Anam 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 anam.
Anam.
Oğlum en sonunda ben varım, en sonunda ben varım, en sonunda ben varım.
Bigay. Sana
Peşime düşmeyin. Oley.
ya.
Kazanan Berkay Akbaba.
Ama beni hayalet yaptı.
Evet, teşekkürler. 5 oldum.
Ben ne kadardım?
Bak yeşil beni geçecek. O geçemedi. Abi sarı ağlıyor.
Onu yani.
Kim oynuyor? Oo bu da çok güzel.
Uuu şey.
Hop lan Bedran çarpma ya.
Ben beni ama sen
Oğlum ya sarı. Bedran hile yaptı. Ah düştüm. Ah.
ya beni itmeyin.
İtmedim.
Ama sen beni ama
Tamam seni bekliyorum. Checkpoint'imizi aldık.
Ben hadi geri düşüyor.
Hoppa.
Ya sen mi kadar diyorsun ya?
Allah, ben de geldim buraya şimdi.
Ana.
Hayır, düştüm.
Ama
Bım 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 bım.
ya.
Aa!
Ama
Arkadaşlar çok kaygan. Arkadaşlar aa! Arkadaşlar aa! Lan düşeceğim. Düşmeyin sakın ha. Anam sarı geçiyor, sarı. Sarı anam. Anam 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 anam. Son anda durdum ha. Hayır teşekkürler.
ya. Ya ben ne? Abi
Oo, arkadaşlar tek ben seviniyorum, ne kadar güzel.
hepimiz anlıyoruz değil mi?
Tamam bunu biliyoruz ya. Hadi arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum, size söyleyeyim ilk önce.
Hadi patates.
Yeşili vurdum.
Hayır.
Anam ben kendimi vuruyordum aslında.
Tan, ben de tane bu.
Joy vurdum.
Seni
Bir de vururken sallanma şeyi gelmiş arkadaşlar. Vurunca sallanıyor eğer.
birkaç sen sana vurursam çok olur.
Öyle bir şey yoktu. Oğlum bak sinirlendim. Anam lan patlıyordu. Anam. Ben de sarıyı vurdum.
Ben de bunu öldürdüm.
Al sana.
Ya ben öldürdüm. Ya birkaç beni öldüreceğim artık.
Al sana. Kurtardım seni. Oh.
Beni öldüreceğim.
Al sana.
Beni.
Al sana.
Sakın beni öldür.
Al sana.
Sakın beni öldürmeyin canım.
Dur ben yeşili öldüreceğim. Aa öldü yeşil.
Ama ben seni öldüreyim mi?
Bir kere vurayım mı? <laughs> Hadi kovalamaca oynayalım.
Hayır. Ay. Ya bu ne?
Hoppa.
Ya ben onu.
Tamam hadi atmaca oynayalım.
Hayır.
Aa! Ana bana da vurdular. Arkadaşlar özür dilerim bunun için, hemen kapatayım şunu, durun. Çarpıya basam.
Ya bunu öldür.
Ben de öldürdüm. Mermi bana geliyordu arkadaşlar. Bedirhan öldü. Bana geliyordu mermi. Bedirhan da yenmiş. Ben 11 olmuş. <laughs> Hala 1.
Sen hadi. Alabilir mi?
Hadi yemek yapalım.
Hadi hadi.
Al sana marul. Lan çekil.
Bana domates versene bir.
Al sana domates.
Ya bu benim.
Git alsana.
Ama o iyi.
Peynir nerede?
Peynir mi ay?
Oğlum bir çekilin, peynir alacağım ben.
Bizi burada sen adam.
Al peynir bu. Bir de marul istiyor, al. Pizza yaptı. Ne istiyorsun?
Ha?
Marulumuzu hemen verelim. Peynirimizi almaya gidelim. Çekilin. Şunu al.
Ben ya kardeşim.
Pizzamızı yaptık. Marul istiyor. Al marul. Et istiyor. Et alalım. Lan çekil.
Ya önümden hıt hıt
Eti getirdim, eti getirdim, eti getirdim. Eti kart getirdim sana, eti kart.
bana vermeyin ya ki ya ben kazanamıyorum ki.
Marul. Arkadaşlar Bediren mi kazansın bir kere de, bilerek öleceğim. Bediren kazansın. Şu
Ne oluyor? Dur.
Ben
Bediran niye ağladın? Tamam hadi bunu da Bediran gelsin. Bediran dur, ben öbürküleri öldüreyim.
Koyu.
Oh. Anam öl öl. Anam öl öl. Anam. Lan oğlum. Hayatımı kurtardın anam. Hayır. Oh. Bediran Allah razı olsun koçum. Hayır.
Beni ya beni kadar.
Al sana. Al sana. Görüşürüz. Oğlum öldüm. Anam. Oh az daha ölüyordum ya. Al sana. Hop al sana.
Beni ismeye sakın. Ana beni atıyor zamanlar.
Al sana.
Bana şey hiç bir
Lan kartopu mu ezdin? Ha.
beni seni kimi kadar. Kardeş. Beni itmeye sakın.
Oğlum yapmayın artık ya.
Beni de.
Yeter.
Bana beni
Ya yeter, ben buradan kaçıyorum.
kaçırdım beni itmeyin. Sakın beni itmeyin. Beni itmeyin. En büyük ben ölürüm. Beni de. Bana.
Al sana.
Bana sizi. Orada sizi. Sadece sen ne yapıyorsun? Götün. Ha sen de beni itmesene bir en büyük.
Oh. Ya ne güzel vurduydum.
Oy sen de çocuğum.
Ya kartopumu parçaladı.
Al sana büyük. Sen de
Al sana yeşil. Oğlum ya.
beni yemeyin. O sana. Sana sen.
Efsanevi kaçacağım şimdi. Ana! Az daha düşüyordum arkadaşlar.
O.
Al sana yeşil. Of be.
Ya o. Ya beni etmeyin. Sakın beni. Sana. Sen de ya beni.
Al sana. Ya. Ya kartopumu artık ezmeyin. Al sana. Ya arkadaşlar can sıkıyorlar. Bunun dakikası yok mu?
Vay.
E o zaman niye bitmiyor?
Sen
Tamam ben düşüyorum, hadi görüşürüz. Gidemiyorum da.
hayır toptan ikimiz düşürecek.
La oğlum ya of.
Arışı.
Al sana Bediran. Ya sıkaladım. Ya bir kere de bana vurmayın. <laughs>
Ben sana osturdum. Yo bomitim. Onu size.
Al sana.
<laughs>
Ay Bediran yere çakıldı. Al sana. Ay lan kartopunu patlattı. Go. Ka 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 ka.
Oy.
Alın sana.
Çak.
Düştü. Hop.
Oh. Kaleci Muslera al sana. Anam. Kaleci Muslera geldi oğlum.
Ya.
<laughs> Kaleci Muslera.
Ya beni.
Hadi vur beni. Ölecektim ben. Hadi vur beni.
<laughs>
İt beni, it beni, it beni. İt beni, it beni, it beni. İt beni, it beni. Oğlum ben niye itilmiyorum? Ben seni iteyim bir de. Kartopu parçalandı.
Beni beni.
Ama ne yapayım, ölmüyorsun. Dakikamız buna bir şey anam. Dakikamız boşa gidiyor değil. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Arkadaşlar 10 dakikadır bunu oynuyoruz.
Ben kazandım. İkimiz başarılı. İnşallah ben sana anlattım.
Oley.
Değil mi?
Hadi hadi bunu vuralım.
Hadi.
Hoppa. Hoppa.
Aşağı
Hoppa. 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 Hoppa.
Hadi işte bu.
Bastırıp atıyorsun. Hop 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 hop.
Hadi. Çok kötü hadi.
Hoppa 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 hoppa.
Hey, onu bunu.
Hoppa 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 hoppa.
Hey, çok kötü bir yazdım.
Arkadaşlar ben vuruyorum, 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 ölmüyorlar. <laughs> Zaten vurunca ölmezler.
Benim dilim bu. Ya benim sakın benim mamime vurmayın. Mami de çok güzelmiş. Sen de vurma sana. <laughs> Bunu.
Bediran yeniliyorsun bak. 790 800'lere geçiyorum.
Ben istemiyorum onu kadar.
Ağlayacak.
Adadım.
Ağladı. <laughs> Tamam tamam, bir daha gülmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar.
Anam.
Hadi bunları biçelim, biç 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 biç.
Hadi pis pis.
Ya sarı benim yerime gelme. Sarı sen yenemezsin.
Hadi pisi temizleyin hadi.
Oğlum Bediran çekil.
Hey. Hadi.
Oo şuraları temizleyelim. Oho oho oho. Ne güzel buralar.
Kim?
Oo hiçbir yer bırakmayın.
Kim onu? Kim?
Şuraya da gideyim ben. Lan orayı ben alacağım.
<laughs> Ya.
Kim kazandı lan?
Sen.
Allah arkadaşlar Bediran kazanacaktı, özür dilerim. Tamam Bediran tamam. Aa bak sen de kazanmışsın.
Hayır.
Arkadaşlar Bediran çok sinirlendi ya. Bediran her o arkadaşlar Bediran her bu. Aa Bediran hırsızlık, hadi hadi hırsızlık. Şuraya koyayım.
Polis.
Arkadaşlar bunda yerinden alma var. Sakın yerimden almayın, ben de sizden alırım.
Ben.
Sarınınkini alalım arkadaşlar. <laughs> Oğlum benim yerimden alma, ben de senin yerinden alacağım.
Ay ay. Hayır.
Ha, ben sarı şu yeşilden alayım.
Hayır. Aa, ay, bir kardeşim.
Almasana lan sarı. Lan oğlum.
Beni unuttun birleştik.
Ben de sarınınkini alacağım.
Ben de.
Oo. Oğlum hepiniz benim yerime dalıyorsunuz lan.
İşte bu kadar.
He baga girdiler arkadaşlar orada.
O baby.
Ya ne güzel baga girmişlerdi, bozdum ya.
Hadi.
Oğlum yerimden almayın lan.
Hadi. Sadece. Yeter paramı bir.
Oha Bediran 4 lan. Herkes bana dalıyor. Bediran senin yerine gidiyor.
Bana bir tane top dedi.
Ana Bediran'la ikimiz kazandık arkadaşlar. Avanca avanca avanca, biz Bediran'la proyuz.
Oh.
<laughs> Hadi bakalım yeneriz böyle koçum.
Yok. Ben kazanacaktım.
Ama sarı yeşil alıyor. Arkadaşlar şimdilik bu videonun burada bir sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.